Bugün aşure günümüz. İnşallah aşure yapacağız. Bakın malzemeleri. Bademimiz var, akşamdan yıkayıp ıslattık. İncirimiz var, akşamdan yıkayıp.
Devam.
Sevgili izleyicilerim, bademimiz var 250 gram. İncirimiz var 250 gram. Üzümümüz var 250 gram. Kayısımız var 250 gram.
Bunları akşamdan ne yaptın?
Hepsini yıkadım, doğradım, ıslattım. Dövmemiz var 1 kilo. 250 gram fasulyemiz var. 250 gram fıstığımız var. 100 gram adını diyemedim, Fındığımız var.
Fındık.
Çekilmiş 100 gram cevizimiz var. Çekilmiş 250 gram yine Fıstığımız var.
Fıstık. Süs için
Süs için Antep fıstığımız var.
Antep fıstığımız. Hindistan cevizimiz var.
Hindistan cevizimiz var. Ondan sonra bir yemek kaşığı Susamımız var.
Bir yemek kaşığı susam. Bir yemek kaşığı.
Bir yemek Kaşığı beyaz susamımız var. Bir fincan bir su çay bardağı pirincimiz var. Şöyle bir küçük kase Yemek kaşığı bulgurumuz var.
Yemek kaşığı.
Şöyle bir kaşık kuş üzümümüz var. Ondan sonra şekerimiz var. Şekerini kendimize göre ayarlayacağız.
Evet.
Ve bir de 1 litre de sütümüz var. Bu kadar. Pardon, bir Bir çimdik tuzumuz var.
Bir çimçik tuzumuz var.
Burada bir çimtik çörek otumuz var. Bir tane tarçınımız var. 3-4 tane koyacağız.
Üstüne atmak için.
He, 3-4 tane de karanfilimiz var. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Tencereyi de göster. Tenceremizi de ocağa koyduk. Kaynattığımız suyumuzun içine Kaynattığımız suyumuzun içine dövmelerimizi salıyoruz.
Yüksek ses anne. Nohudumuzu akşamdan ısladık.
İçeride haşlıyoruz.
İçeride haşlıyoruz. 250 gram.
Evet.
Fasulyeyi de şey yaptık. Değil mi onlardan anne?
Evet, fasulyeyi de yıkadık, ıslattık.
Yıkadık, ıslattık.
Şimdi fasulyemizi de getirip koyalım kızım.
Tamam.
İzleyicilerim, fasulye çabuk pişer. Onun için nohudu içeride, fasulyeyi dövmeyle beraber koyuyorum ki ikisi aynı anda pişer nasıl olsa.
Bunlar akşamdan ıslatıldı. Siyah üzüm ve beyaz üzüm var içinde bakın. İki renkli üzüm var. İncir de akşamdan ıslatıldı. Anne. Evet. Altını koyduk. Kapatacağız.
Bunu öte tarafa koyduk sakın.
Tamam anne, koyacağım, kaldıracağım.
İzleyicilerim, dövmelerimiz pişti. İçine şimdi bir bardak pirincimizi, şöyle bir bardak Çay bardağıyla mercimeğimizi.
Çay bardağıyla.
Dur dur dur.
Bakın çok güzel pişti. Şimdi biraz daha bunlarla pişecek Allah izin verirse.
Yüksek.
Şimdi nohutumuzu da koy. Allah izin verirse bereketli olacak.
Bunun kadar koyduk. Yani diğer malzemelerle aynı.
Evet.
Fasulye ile ikisi 250'şer gram gelecek. Kurusundan ıslattık.
Tamam. Tamam mı?
Hı hı.
İşte koyduk kayısısını. Şimdi üzümünü de koyalım kız. Görüyor, üzüm az koydum.
İki farklı üzüm.
Ben çekeceğim, unutuverdim.
O.
Hakkını helal et. Ha.
Helal olsun. İki farklı üzüm koyduk. Biri sarı üzüm, biri siyah üzüm.
Siyah değil kızım. İkisi de sarı.
İkisi de
Biri beyaz üzüm, birisi de hafif kırmızıca. Kurutma şekli farklı.
Aha. Ha.
Hah, işte bulgurumuzu da atıyoruz.
Şimdi
Heh.
bunun mantığı ne? Evinizde ne varsa onu atın.
Evet.
Çünkü yapılış şekli de öyleydi. Hazreti Nuh da gemisinde ne varsa onu katmış.
Evet maalesef. Bak. Ayıklayıp ikiye ayırıyorum şeyleri, bademlerimi.
Akşamdan ıslattığımız bademlerle.
Çünkü evet, akşamdan ıslattığım için kabuğu bakın gayet güzel ve çabuk soyuluyor. Yanmış dibine dokmuş.
Tamam. Bademleri attık. Bu ne? Fıstık.
He he, ikiye ayır yeter. Şeyi de getir.
Neyi?
Kuş göz üzümünü. Sonra da onu yapıyor.
Heh. Onu da göstersene.
İşte kuş göz üzümümüzü de koyduk.
Tamam. Şimdi fındıkları ikiye ayırıyoruz. İkiye ayırmamızın sebebi hem çok olsun hem de zengin dursun, her tabağa düşsün diye. Elimizden geldiği kadar ikiye ayırıyoruz. 1 litre süt.
Bu kadar yeter.
Sütün için kattın.
Sütü biraz güzel olsun. Rengi beyaz olsun diye kattım.
Biraz yüksek sesle.
Koy fındığını da koy kızım.
Atalım mı?
He. Ellerine sağlık. At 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 at. Çevir.
Komşumun elleri de değsin lezzeti.
İki tas attık.
İki tas yani
2,5 kilo.
2,5 kilo şeker. Ya bu herkesin kendine göre değil mi anneciğim şeker ayarı? Tabii azlık, çokluk, damak tadı. Oh mis gibi.
Telefon var mı?
Heh, ne atıyorsun anne?
Bir çimdik tuz atıyorum.
Bir çimdik tuz.
Susam at. At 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 at. Ha. Tamam. At. İndiren sonra.
Ha, en sona ateşin altından indir.
Yine bunun şeyine baksana kızım.
Şekerine.
Ben bayılacağım.
Üstten üstten alıyor. İçini yıkadık bakın. İçin çekirdeğini yıkadık. 5-6 su yıkadık. Çekirdeklerini aldık ki karartmasın diye. Dibinden de almıyoruz ki. Bakın bütün çekirdeklerini almıştım çünkü.
Tamam.
Ettehiyyatı okuyor musun anne?
Okuyorum, okuyorum.
Duasını oku ha. Duasız olmaz bu işler.
Hüseyin.
1,5 kaşık nişasta. 1 litre sütümüzün geri kalanını komple bakın boşalttım.
Yine altını yakma kızım.
İyice özleyeceğim.
Yine karıştır, yine karıştır, hızlı karıştır.
Hızlı karıştır. Nişastayı da koyduk. Bitti.
Anam şundan atmayı unuttum.
Bu en üstüne mi diyor? Ha. İçine mi koydun?
Evet.
En son üstüne de susamı döktüm. Şimdi neyi katıyorsun anne?
Karanfil.
Karanfil.
Evet.
Şunun üstüne de atalım. Ha. Çörek otu.
Bunları erken koyarsan karartır.
Ha, karartmaması için böyle koyuyoruz.
Hı hı.
Tamam. Şimdi de narlarımızı ayıklayacağız. Narları ağacımızda vardı. Ağacımızdan aldık. Nar ağaçtan demiştim ya size.
Dur hemen çekme kız, daha sürme.
Yok, süsleme aşamasına geçtiğimizi gösteriyorum. Narımızı ayıkladık. Tabaklarımızı süslüyoruz. Komşulara gidecek, özel arkadaşlara gidecek, iş yerlerine gidecek olanlar büyük kaplarda. Çünkü herkese gitmeli, 7 kapı gezmeli. Bu bademimiz, fındığımız, limon kabuğumuz, Hindistan cevimiz, normal ceviz, bu ceviz, fıstık, yeşil fıstığımız da var. Bakın şöyle de göstereyim size, hala süslemelere devam ediyoruz.
Kahvem burada. Şekersiz.
Bir çivi bir çivi.